Herkese tekrar merhaba. Ben Yaparsın Koçum ekibinden Öykü. Geçen videoda ilk ünite olan Studying Abroad ünitesine başlamıştık ve yarım kalmıştı. Bugün size yine o üniteyle alakalı bir tane cümle sıralama, bir tane de eşleştirme etkinliğim var ve ünite kelimelerimiz var. Onları inceliyor olacağız. O zaman hemen vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, bu etkinlikte bize demiş ki order the sentences to make a meaningful dialogue. Şimdi bir tane diyalog geçmiş iki kişi arasında ve cümleler sırasız karışık olarak verilmiş. Biz bunları düzene sokacağız. Birinci cümle ne olmalı? Selam verme. O yüzden selam verdikleri cümleleri inceleyeceğiz. Burada demiş ki Hi Mandy, I'm fine, thanks a lot. How about you? Burada önceden bir soru sorulmuş ki I'm fine diyor, nasılsın diye sorulmuş. O yüzden bu selam verilen ikinci cümlemiz olacak. O yüzden bu da birinci cümlemiz olacak. Hi Sam, what a nice surprise. It's good to see you again. How's it going? Buna bir diyoruz o yüzden. Bu da Hi Mandy, I'm fine. Thanks a lot. How about you demesi lazım. Çünkü nasılsın diye soruyor. Nasıl gidiyor hayat diyor. O da diyor ki ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? O yüzden buna iki diyoruz. Üçüncü cümlemiz ne olmalı? En son nasılsın diye sormuştu. O yüzden bizim de iyiyim veya kötüyüm diyen bir cevapla devam etmemiz gerekiyor. Bu da bakıyorum hangisinde var? Sonuncu da var. I'm fine, thank you. This is my friend Maria. She lives in Germany. She is here just for a week. Buna üç diyoruz. Burada Maria'dan bahsettiği için devamında Maria ile ilgili bir cümle kurması gerekiyor. Bu yüzden üçüncü cümleyi dördüncü sıraya alabiliriz. Hi Maria, nice to meet you. Are you German? Germany'de yaşıyor ama German olup olmadığını bilmiyoruz. Onu soruyor. Şimdi Maria'nın cevap vermesi lazım. Maria'nın cevap verdiği ve nationality'sini yani milletini söylediği bir cümle bulmamız gerekiyor. Bu da nerede var? Nice to meet you too. No, I'm Mexican. I live in Germany to study demesi lazım. Buna o yüzden beş diyoruz. Evet, sırada hangisi olacak sizce? E, bence ikinci cümleyi altıncı sıraya alabiliriz. Çünkü diyor ki oh, it's cool, high school or university. Burada I live in Germany to study demiş. O da okuluyla alakalı bir soru sormuş. O yüzden buna altı diyoruz. Şimdi Maria'nın tekrar cevap vermesi gerekiyor. O da diyecek ki I'm an undergraduate student. This is my first year at university. İki tane cümlemiz kaldı. Birincisi thank you bye. İkincisi de how nice, I have to leave for my class now. Hope to see you again. Enjoy your time here Maria. Thank you bye bütün sohbet bittiğinde söylenen bir cümle. Bu yüzden ondan önce how nice, I have to leave for my class now cümlesi gelmesi gerekiyor. Buna da dokuz diyoruz.
Bu etkinliklerle alakalı veya herhangi bir İngilizce konuyla alakalı anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi F etkinliğine geçiyorum. F etkinliğinde demiş ki match the phrases for giving directions to the images. Şimdi burada bizim direction'larımız var ve resimlerimiz var. Bunları eşleştirmemiz isteniyor. Öncelikle turn left'i yapalım. Sola dönen bir şey bulmamız gerekiyor. Sola dönen D ve E şıkları var. Fakat E şıkkında anlatılmak istediğim başka bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden turn left sadece D olduğu için buraya D yazıyorum. It's on the corner. It's on the corner hangisi? Corner köşe demek. Köşede olan bir şeye bakmamız gerekiyor. Köşede olan G var. Bakın e, sokağın köşesindeki yuvarlağı gösteriyor. O yüzden it's on the corner'a G diyorum. Take the second turning on the left. Yani diyor ki soldan ikinci araya dön. Bizim o yüzden soldan ikinci ara olan bir resim bulmamız lazım. Bu da hangisinde var? E şıkkında var. Hem sola dönüyor hem de bir ve ikinci aradan dönüyor. Bu yüzden buna da E yazıyorum. Go straight ahead. Ekrana sığmadığı için şöyle yapayım. Bir burada go straight ahead var. Bir de burada, fakat burada karşıdan karşıya geçmek. Bu sadece bu sadece dümdüz git demek. O yüzden go straight ahead'e H diyoruz. Go upstairs. Upstairs merdivenler demek. Merdiven olan bir tek C var. O yüzden buna da C diyorum. Turn right demiş. Yine az önceki gibi hem sağdan ikinci araya döndüğü var hem de sadece sağa döndüğü var. O yüzden buna sadece sağa döndüğü için F diyoruz. Take the second turning on the right. Bu o zaman iyi olacak. Cross the street. Az önce dediğim gibi karşıdan karşıya geç demek. O yüzden buna B diyoruz. It's on your right da mesela it öznemiz kalem olsun. Kalem senin sağında demek oluyor. Bu aslında sola doğru bakıyormuş gibi dursa da sağa bakıyor. E, aslında karşımıza durduğu için bu o kişinin sağı oluyor. O yüzden buna A diyoruz. Bu etkinliğimiz de bu kadardı. O zaman kelime çalışmasına geçelim. Sizin için M E P kitabından testlerde çıkabilecek, size yararlı olabilecek birkaç tane kelimeyi seçtim. Bunları yazdım. Şimdi birkaç tane kalıplarımız var. Bunlardan bahsedelim. Long time no see. Yani görüşmeyeli uzun zaman oldu. Seni görmeyeli çok oldu anlamlarına gelir. Have a nice day. İyi günler demek. İyi günler, güzel günler, gününüz güzel geçsin gibi kullanılır. What nationality is she? O hangi milletten diye sorduğumuzda bir de where are you from ya da where is she from dediğimiz zaman Bu da e, hangi ülkeden diye sormak oluyor. What nationality is she dediğimiz zaman ülkeyi değil milletini söylememiz gerektiği için mesela she öznemiz Fransalı olsun. What nationality is she dediğimizde France demeyeceğiz de French diyeceğiz. Ve where is she from dediğimiz zaman da France dememiz gerekiyor. Her ünitenin kelime kısmına bir veya iki tane deyim koymak istiyorum. Böylece dizilerde ve günlük hayatta çok duyacağınız kelime kalıplarına, deyimlere kulak alışkanlığınız olur. Bu haftaki deyimimiz kill two birds with one stone. Türkçesiyle pek farklı bir anlama gelmiyor aslında. Bir taşla iki kuş vurmak demek. Yani Türkçedeki anlamıyla aynı. Asıl kelimelere geçiyorum. Part time. She's at the cafe only in the afternoon or all day long. Part time yarı zamanlı demek. Part time job dediğimiz zaman da yarı zamanlı çalışılan iş oluyor. Bu yüzden only in the afternoon seçeneği doğru olan. Gorgeous, ugly or beautiful. Ugly çirkin demek, beautiful güzel demek. Gorgeous da muhteşem, güzel anlamına geldiği için beautiful'u seçiyoruz. Talented yetenekli demek. Brilliant mı, terrible mı? Terrible çok olumsuz bir kelime, dehşete düşürücü demek. O yüzden brilliant'ı seçiyoruz. Colleague, roommate mi, workmate mi? Roommate oda arkadaşı, workmate iş arkadaşı demek. Colleague aynı iş yerinde çalışan, aynı mesleği yapan insanlar dendiği için workmate seçiyoruz. Chill out da mesela bir sınava gireceksiniz ve arkadaşınız çok heyecanlandı. Ona chill out dersiniz. Chill out da rahat ol demek. Relax de rahat anlamına geldiği için bunu relax'ı seçiyoruz. Sizin için birkaç tane zıt anlamlı kelimelerim var. Polite, impolite, kibar ve kaba demek. Dangerous, safe. Dangerous tehlikeli, safe güvenli demek. Stunning, ugly. Stunning göz alıcı, büyüleyici demek. Ugly ise çirkin demek. Empty, crowded. Empty tenha demek. Crowded kalabalık demek. Empty aynı zamanda boş anlamına da geliyor. Delicious, disgusting. Delicious genelde yemeklerde kullanılır. Çok lezzetli olan yemeklere denir. Disgusting ise berbat, mide bulandırıcı demek. Birkaç tane mesleklerle ilgili kelime seçtim. Engineer, mühendis, waitress, garson, instructor, öğretim görevlisi, chemist, kimyager, architect, mimar, officer da memur demek. Az önceki etkinlikte yaptığımız direction'larla ilgili birkaç tane kelime var. Take the second turning on the right or the left. Zaten söylemiştim. Sağdan veya soldan ikinci araya dön. Second yerine third, fourth, fifth de gelebilir. Bunlar işte sağdan veya soldan ikinci araya, üçüncü araya dön demek anlamlarına geliyor. Cross the road, karşıdan karşıya geç demek. Cross the street olarak da kullanılabilir. Go along the street de sokak boyunca dümdüz git demek. Son olarak akrabalıklarla ilgili cümlelerim var. Our daughter Lydia was born in two thousand one. Daughter kız demek. He proved to be an ideal husband. Husband koca demek. My first son was named after my father. Son Oğul demek, father ise baba demek. Happy is a man who marries a good wife. Wife da karısı demek. She has two uncles in Belgium. Uncle hem amca hem dayı anlamında kullanılabiliyor. He has an aunt whose name is Hannah. Aunt da hala veya teyze demek. Studying abroad ünitemiz bu kadardı. Anlamadığınız bir yer olursa yorumlara yazabilirsiniz. Veya yaparsın koçum Instagram hesabımıza yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma ki sen her koşulda yaparsın koçum.